Ee, oldukça güzel başladık, tempolu başladık. Ee, önümüzde Haziran ayında yapılacak olan bir Avrupa Oyunları Şampiyonası var. Ee, ekstra bizim için daha önemli çünkü e, olimpiyat kotası veriyor. Ee, yaklaşık bir yedi sekiz aydır bu turnuva için hazırlanıyoruz. Ee, her şey yolunda şu an. Dediğim gibi bayağı tempolu başladık. Ee, artık tempolu sürecimiz de başladı zaten. Her şey yolunda şu an. Ee, Paris Olimpiyatları için ekstra bir heyecanlı, ekstra da umutluyum. Ee, ilk ayağı tabii ki Avrupa Oyunları. Burada vize alacağız. Ee, eğer istediğimiz gibi gitmezse önümüzde bir dünya elemesi daha olacak. Ama ben e, altıda altı yapacağımızı düşünüyorum. Özellikle Avrupa Oyunları'nda. Çünkü takım olarak Avrupa'da da çok iyi durumdayız. Ee, belli kilolarda zaten seri başıyız. Belli kilolarda da çok iyi bir ilerleme kaydettik. Ee, Paris'te de yani aldığımız o iki önemli tarihi olimpiyat madalyasını belki de altıda altı taçlandıracağız. Güzel olacak yani.